Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, e, sizlere küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. E, duydum ki cam bardaklarda e, virüs, mikroplar çok e, olabiliyormuş. Yani e, uzun süre kalabiliyormuş arkadaşlar. O yüzden ben de e, cam bardaklarımı e, geçen akşam çay bardaklarımı, bu akşam da e, su bardaklarımı e, akşamdan suyun içerisine koydum arkadaşlar. E, sizler de böyle yapabilirsiniz. Şöyle bir kabınızın içerisine bütün bardaklarınızı koyup çamaşır suyu birazcık e, ve beyaz sirke e, içine koyup suyla beraber e, sabaha kadar böyle tutun arkadaşlar bardaklarınızı. E, şu özellikle bardaklarımızın şu içme kısımlarından e, mikroplar ne kadar yıkasak da kalabiliyormuş. Günlerce orada durabiliyormuş. O yüzden ben şimdi böyle yapıyorum. Böyle bir duyum aldım. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Siz de bardaklarınızı, özellikle cam bardaklarınızı bu şekilde bir gece biraz çamaşır suyu ve beyaz sirkeli suda bekletin sevgili arkadaşlarım. Sonra sabah da normal bu şekilde deterjanla yıkayabilirsiniz sıcak suyla. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok güzel parlak oluyor hem de dediğim gibi mikroplar gidiyor.